Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni video ile birlikteyiz. Arkadaşlar, ben size bugün PrusaSlicer'ı anlatacağım. Yani daha önce Creality Print anlattığım gibi. Böyle daha çok e, Slicer inceleme videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videolar zaten daha çok gelir eğer siz e, yorumlara like atıp işte e, şunun incelemeni istiyoruz diye falan yazarsanız arkadaşlar. İlk önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların tabii ki de gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olun. İzlenmelerimiz, etkileşimlerimiz zaten yükselmeye başlıyor. Ee, inşallah daha büyük bir kanal da olabiliriz. Arkadaşlar, hemen artık uzatmadan biz videomuza geçelim. Şuradan basalım. PrusaSlicer. Evet arkadaşlar. Şimdi e, Slicer'ımıza girdik. Bu da e, yani çok profesyonel bir tane slicer. Anlatması zor olan bir slicer. Diğerleri gibi yani böyle logolarla her şey böyle şey bitmiyor. Seç, direkt seç bırak gibi bir şey değil. Arkadaşlar, ilk önce buradan yazıcıyı ekleyeceğiz. Ben daha önce eklemiştim videodan önce, hiç uğraşmayalım diye. Fakat tekrar ekleyeceğiz. Size tabii ki göstermek için. Fiziksel yazıcı ekle. Direkt buradan Wi-Fi'ye bağlanması için şuradan da ekleyebiliriz ama şu an ona gerek yok. O e, Wi-Fi'ye bağlanan cihazlar için. Siz de e, Creality, e, Creality'nin Ender üç S bir yazıcısı için veya Creality'nin başka yazıcıları için e, ona Raspberry Pi üç bağ, e, Raspberry Pi üç bağlayarak onu Wi-Fi, Wi-Fi ile hale dönüştürmemi istiyorsanız, uzaktan kontrol etmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi fiziksel yazıcı ekleye bastık. Buradan diyelim yazıcımız Bambu Lab X bir Carbon mu? Bambu, bir dakika, Bambu. Hepsinin başı büyük olacak. Bambu Lab X bir Carbon. Şu isim, bu programda isim çok önemli arkadaşlar. Diyelim e, yazıcınız Creality Ender üç V iki mi? Creality Creality, heh, böyle. E, diyelim yok, diyelim Creality Neo. Bu çok kullanılmıyor ama Creality Neo. Veya benim gibi Creality Ender üç S bir, S'in S büyük olması gerekiyor. S bir. Evet. Böyle yazmanız gerekiyor. E, eğer benim gibi yazıcı kullanıyorsunuz. Hem böyle daha anlaşılabilir hem de ya programın daha kolay tanınmasını sağlıyor. Eğer öyle de yazarsanız bir şey olmaz ama yani böyle yaparsanız daha iyi olur. Bakın şöyle e, şu kapalı kutu yazıcılar için zaten belirtmişler. Şu zaten şey için, reçineli yazıcılar için. Ama bizimkisi F F F e, fonksiyonunda F F F tarzında olacak. Octoprint'ten kontrol edebilirsiniz. E, mesela e, ben zaten Octoprint'i kullanıyorum genelde. E, Octoprint'i de incelememizi istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Bunlara yazmayacağım. E, Wi-Fi'ye bağlanmasını şu an istemiyorum ve gerek yok zaten. E, eğer şey yaparsam, e, yazıcıya Raspberry Pi üç ile birlikte bağlarsam ama e, o, bu sefer ona o ayarlara değineceğiz arkadaşlar. Şimdi baskı ayarları var. Şurada hiçbir baskı ayarı seçmedik gördüğünüz gibi. O yüzden şuradan bakın. E, şurada Ee, ben şurada mouse'la gösterdiğim yer bunun ayarlarını düzenlemeye. Evet, geldik arkadaşlar. Hemen sıfırdan bir şurada şurayı anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Burası katman yüksekliği. Yani e, kaç katman yüksekliği, yani katman yüksekliği kaç milim arasında olacağını gösteriyor. Bu sıfır nokta üç milim. İsterseniz eğer bir milim yaparsanız katmanlar arası şey çok büyük olur ve baskı yani çöp olur. Zaten basmaz. E, basar da çok kötü basar. Yani bas, hiç anlayamazsınız. Mesela ben gemi mi bastım? Mesela ben şunu mu bastım? Şöyle olur mesela. Ve kayık kayık mesela büyük geminin alt tarafı mesela burada olması gerekirken şurada olur mesela. Yani atlaya atlaya giderse öyle olur. İlk katman yüksekliği diyor. sıfır nokta otuz beş milim olacak ilk katmanın, çünkü küçük bir yükseklik. Yani sıfır nokta üç ile sıfır nokta üç nokta beş gibi bir şey aynı. Duvar sayısı. Arkadaşlar şurada duvarların e, kaç tane olacağını gösteriyor. En az zaten üç tane olması gerekiyormuş. E, üç, üç tane olması gerekiyor. Ya gerekiyormuş. İkisi de aynı zaten. Diyelim beş tane mi duvarınız var? Yani daha çok duvar kalınlığınız artar. Onu söylemek istiyorum. Yani yok pardon. Daha çok duvar kalınlığınız artar. E, daha çok düşürürseniz de zaten düşer. Aynı mantıkta devam ediyor. üç tane en az duvar olacak. E, bunu değiştirebilirsiniz isterseniz. Bir, bir tane en az duvar bir tane olacak. Bunu da olarak da değiştirebilirsiniz ama gerek yok. Spiral vazoyu zaten yakından biliyoruz. Spiral bak hatta burada yazıyor. Spiral vazo modu şunları gerektirir diyor. Bir tane çerçeve olacak. Üst, üstte katı katmanlar yok olması lazım. Dolgu yoğunluğu sıfır. Destek olmaması lazım. İnce duvarları algılama devre dışı. Bayağı yani spiral vazoyu ben kullanmıyorum. Ama isterseniz bunu da ayrı bir şekilde size anlatabilirim. Şurada yatay katmanlar yazıyor. E, bu yine daha deminki mesela nasıl göstersem ben. Ben daha demin bir tane kelebek bıçaklı bir şey baskı aldım. Kelebek bıçak ama açılınca tarak gibi bir şey çıkıyor. üç boyutlu yazıcıdan bastım. Eğer bunu da incelemesi istiyorsanız videoya koyabilirim. Bir sonraki videoda anlatabilirim. Hemen parçaları alıyorum. Aldım arkadaşlar. Daha bunun altındaki şeyleri sökmedim. Destek, destek gibi, sticker gibi şeyler var. Daha mesela şu şöyle parçaları var. Şöyle. Bunun altındakilerini daha sökmedim tabii. İsterseniz bunun da bir videosu gelebilir. Videosu gelebilir. Zaten üç dört dakikalık kısa bir video olur. Bakın şun, şunlardan bahsediyor. Şu. Şu şey e, baskıyla alakalı değil. Şu e, kullandığımız slicer'la alakalı bir şey. Bak mesela sökülüyor. Gördünüz mü? Çıktı mesela. Bunu sökmek zahmetli ama e, yani daha iyi tutulması için bu çok gerekli. Ve ayar oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada e, yatay katmanları size anlattım zaten. İşte kaç e, katman olması, katı, kaç tane katı katman gibi. İşte kabuk kalınlığını kaç milim olacağını ayarlayabilirsiniz. Mesela e, e, minimum sıfır nokta yirmi bir milimetreymiş arkadaşlar. Şimdi buradan gelişmiş. Katmanın başlangıç kurumu hizalı, rastgele yapabilirsiniz. En yakın yapabilirsiniz. Arkada yapabilirsiniz. Mesela rastgeleyi bence kullanmayın. Gerek yok. Direkt hizalı bir şekilde nereden olacağı görürsünüz.
Bulanık kaplama deneysel. Bu deneysel diyor zaten, bunu incelememize gerek yok. Ama yine de göstereyim. Dış duvarları bulanık bir şekilde yapıyor. Veya tüm duvarları bulanık bir şekilde yapıyor. Bu rastgele bir yerde yapıyor sanırsam. Bu rastgele bir yerde yapıyor aynen. Bu herhalde şeyi rastgele bir yere gönderiyor aldığımız baskıyı. Şimdi dolgu yoğunluğu var. Mesela şu, mesela şunu kaç yoğunlukla bastım? Ben mesela bunu yüzde yirmi yoğunlukla bastım. Şunun için yüzde yirmi yoğunluk. Bu yoğunluk dediğimiz şey bunun e, daha çok e, sert olması. Bunun İngilizcesi zaten infill. Dolgu demek infill. Bakın böyle atıyorum bak. Bunun kırılmamasının sebebi içindeki dolgu yoğunluğu. Yoksa bu böyle büzülür gider. Bak kıramıyorum mesela. Kıramıyorum. Çünkü hem çok iyi yapışıyor plastik hem de onun içindeki dolgu yoğunluğuyla alakalı bir şey. E, bu kırılmamasıyla alakalı e, şey, kırılmaması şeyle alakalı bir şey. Bunun sağlamlığıyla alakalı, yani filamentle alakalı bir şey. Ama içindeki şey kırılmamazlığı atınca yere bu dolguyla alakalı. yüzde yüz dolgulu yaparsanız çok sağlam bir şey olur. Yani kar, e, karbon fiber e, şeyiyle basmışsınız gibi olur. Bekle geçme. Yani yüzde yüz dolgulukla yaparsanız e, evet de, çünkü e, yıldız olarak yüzde yüz dolgu yapmayacak. Bu direkt içine aynı bunu gibi, yani onu göstermiyor, o diğer videonun konusu. Yani şöyle çizgilerle direkt içinde olacak, hiç boşluk bırakmayacak ama diyelim baskınız elli gramlık bir baskıydı. Bunu en az var ya yüz gram arttırır, yüz yüz elli grama kadar arttırır arkadaşlar. Şimdi buradan e, dolgu yoğunluğunuzu bence yüzde yirmiye çekin. yüzde yirmi en ideal ve en kullanılan dolgu yoğunluğudur arkadaşlar. Şimdi buradan kafes yapın. Ben daha çok kafes kullanırım. E, ama isterseniz mesela bal peteği olarak yine benim dediğim işte kare kare içine kare kare şeyler yapabiliyor. Üç boyutlu petek, gyroid, işte yıldırım deseni koyuyor, yıldırım desenli şey yapabiliyor. Hilbert eğrisi, bunu e, biliyorsunuzdur. Ondan sonra kübik şeklinde, hat şeklinde, üçgenler işte yıldız, üçgen, üçgen, yıldız şeklinde yapabiliyor. Kafes uygundur. Kafesi kalsın. Ama isterseniz yıldızda bırakın. Çünkü e, kafanızda bir soru işareti kaymasın. Niye onu oradan yapıyorsunuz diye. Bunun bir şeyi, dolgu deseni tamamen şey istediğiniz şeye kalmış. Tamam yıldızda kalsın, daha daha hoş dursun diye. Hatta içini görmüyorsunuz ama bence boş bir ayar. Yapılmaması gerekiyor ama bu kafeste kalsın ya. Geldi kafes e, dolgusu daha sağlam olabilir. Üst dolgu deseni nasıl olacak diyor. İşte Hilbert eğrisi, daha deminki monotik çizgili, hizalanmış doğrusal, orta merkezli gibi. Yine alt doğru e, deseninde, dolgu desenini de ayarlayabiliyorsunuz. Bakın e, kafanızda bir soru işareti kalmasın dolgu deseniyle alakalı, hiçbir fark yok sağlamlık olarak. Ben genelde kafes olarak bastığım için kafes yaptım. Siz isterseniz buradan gelin de üç boyutlu e, petek yapın. Veya gelin siz buradan bal peteği yapın.
E, şu bal peteği ile kafes çok benzer şeyler. Yani böyle e, bal peteğinin içinde daha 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 küçük noktalar yapıyor. Yani arasında bir fark yok. Yani bu da bal peteği gereksiz filament kaybıdır. Bunu söyleyeyim. Gyroid gibi yapabilir mesela ama genelde kafes kullanın. Yani siz kafes kullanın. Gerek yok. Yani kafes onların kadar filament harcamıyor. Şimdi yani e, bu dolgu yoğunluğuna bağlı ama yani kafes kullanın ya siz kafes. En doğrusu bu olur. Zaten genellikle e, benim gibi böyle içerik çekenler, video çekenler hep kafes seçer zaten. Ama isterseniz yıldızla seçebilirsiniz siz bunu. İstediğiniz dolgu desenini seçin. Şimdi etek. Bu kenarın e, nesneden uzaklığı gibi bir şey. Mesela diyelim şunun yanında şey var. E, bu kenar e, öbür nesneden kaç milim uzaklıkta gibi bir şey. Bir ayar. Kenar tipini işte e, dış kenarını sadece iç kenar, dış kenar, kenar yok da yapabilirsiniz. Dış ve iç kenar da yapabilirsiniz. Kenar genişliğini de şuradan diyelim e, sıfır milim, işte yüz milim mesela. Çok büyük bir sayı. bir milime, bir milime yani bir milim yapmayın da yani siz yine sıfır milimde bırakın bu ayarı. Bu ayarları çok oynarsanız yazıcıyı da bir şey yapabilirsiniz. Şimdi destek. Mesela bir destekli baskılar olabiliyor. Yani destek olması yüzde yüz şart olabiliyor. Bakın hatta şurada bir tane benim şeyim var. Ee, Hazreti Muhammed'in şeyi var böyle, nasıl desem, süslü gibi bir şey var. Yani koymalık işte, ben odamda tutuyorum mesela böyle. Ee, bunun böyle aralarına mesela destek atması zorunlu oluyor ama ben bunu zaten üç boyutlu yazıcıdan basmadığım için buna destek meslek atmadım. Ama e, böyle baskılarda buna destek gerekiyor ortaları için arkadaşlar. Şimdi ben bunu tekrar yerine koyayım. Hı. Şimdi yalnızca tabloda destek olabilir. Şu an desteği kapatalım. Destekleri otomatik oluşturulu kapat. Kapatalım isterseniz. Ya da açık mı kalsın yani destekleri de kendisi e, bir destekli şeyler otomatik oluştursun. Destek, destek istemeyen şeyleri zaten oluşturmaz. Yani bu, bu daha doğru bir şey olur. Yalnızca tablolara destek. Hani o daha demin gösterdiğim etiket gibi şeylerden de tabloya destek atabiliriz. Etek ve kenarı zaten gösterdik. Desteği de zaten gösterdik. Daha demin e, anlattığım gibi zaten burayı anlattık. Şimdi tekrar buraya dönelim. Şimdi sırada yine çok önemli, çok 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 önemli filament. Filamentleri ekle, filamentleri kaldır gibi. Yani filamentleri ekleyeceğiz. İlk şey bir dosyaları yüklesin. Bu filamentlerin e, filamenti dosyalarını yüklüyor. Ha, şu saat işareti var, bekliyor diyor. macOS'a özel bir şey. Zaten bu. macOS laptoplara özel bir şey. Heh. Asistan, asistan zaten şu an ben yapıyorum asistanlığını. Gerek yok. Ya ben bunu asistanına baktım yani biraz kötü anlı. Yani kötü bilgileri var. Yani bilgileri güzel de yani anlatım şekli güzel değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani mesela böyle çok detaya girmez. Direkt şurası şöyleler geçer. Şimdi hazır ayarı düzenle ya da kendini düzenle. Hazır ayarı düzenle. Hazır ayarı düzenle diyelim. Mesela Benim şurada Micro Z bir tane filament markam var. Zaten bu filament markasını size e, anlatma videosu çekeceğim. Yani anlatınca görürsünüz nasıl bir marka olduğunu. Micro Z. Mesela ben de diyelim e, gri rengim var. Zaten bu şeyde değişiyor ama gerek yok aslında. Buradan renk seçmeye. E, şeyde değişiyor. Şurada, e, yazıcı hangi renk olursa onu çekebiliyor ama A M S takarsanız tabii ki yazıcıyı. Ben mesela takmayı düşünür müyüm? Ya eğer istersem veya işte durumum el verirse işte o zaman almak istediğim zaman takarım. Niye takmayayım? E, şuradan zaten e, ona şuradaki özelliklere geleceğiz. Diyelim şuradan sarı. Diyelim işte benim istek durumum el verirse e, daha fazla işte diyelim hani istemiyorum belki A M S. Kendim sprey boyayla boyayacağım. Olabilir. İşte A M S istiyorum, boyamakla uğraşmayayım. Olabilir. Yani o zaman o zamana bağlı ama şu an bana A M S'ye ihtiyacım yok. Şuradan e, şuradan şey var. Ekrandaki istediğiniz bir tane rengi seçebiliyorsunuz. Mesela ben şuradaki gri, ha, benim grim şuna çok yakın. Ben bunu seçtim. Bu gri çok güzel bir gri çünkü bende var. Benim şeyim bu. Dediğim gibi yani istek durumuma göre A M S'ye takıp takmayabilirim. Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunun çapını belirliyorsunuz. İşte yoğunluğunu, daha demin anlattığım filament nasıl bir yoğunlukta, işte kaç milimetre. Mesela benimkisi kaç? bir nokta yetmiş beş milim. Bak benimkisi için bir ayar. Normal genel bir nokta yetmiş beş milim oluyor. Çok kalın olmuyor da. Diyelim siz e, satacaksınız şuradan maliyet fi, e, filamentin fiyatını, mesela benimkisi dört yüz liraydı. Kilosu dört yüz liraydı benimkisi. Ondan sonra makaranın işte ağırlığını falan soruyor. Kaç kilo veya gram. Benimkisi bir. bin yazacağız o zaman. bir kilo bir, bin gram yapar. No, nazıl sıcaklık bekleme, e, nazıl orada beklerken işte nazılın ilk katmandaki sıcaklığı. Mesela ilk katmanın sıcaklığı mikro Z için arttırmanız gerekiyor. Diğer, diğer İstanbul filament gibi kaliteli e, filamentlerde hiç yüz doksanda bırakın. Ben zaten e, ya şimdi o videoya kalsın ama yine de bir ufaktan deyip ben çok e, haz etmiyorum şu filamentten. Zaten dört kilo aldık. Biter mi? Yok, çok, çok bitecek gibi durmuyor. Ama e, yani bitince artık e, Micro Z ile irtibatını keseceğim. Ben ilk filamentlerin kutu açılışını da yapacağız zaten diğer videolarımda. İlk katmanda Micro Z için ik-, e, iki yüz yirmi beş. İlk katman için Micro Z için bu. Diğer katmanları iki yüz, iki yüz on beşte geçsin. on derece sıcaklığı düşsün. Sonra tabloda tablonun tablo ayarı da çok önemli. Tablodan kalkar, tablo atar. Tablo çok önemli. Yani tablonun ayarını yapmanız yüzde yüz çok önemli bir ayar. Buradan ilk katmanı mesela yetmiş beş derece olarak, ya yetmiş beş çok bunu aslında. yetmiş üç derece olarak ayarlayalım. Diğer katmanlarda da altmış yedi olsun. Ben genellikle bu ayarları kullandığım için. Sonra fanı daima açık tutmasın. Hem elektrik kaybı açısından yani. Mesela elektriği beş, beş kilowatt kullanıyorsa on kilowatt kullanır.
Şimdi yani buraya çok gerek, otomatik zaten soğutmayı kendisi yapar. Filament geçersiz e, kılmalarımı. Yani bu çok önemli bir ayar değil. Zaten e, kullanmıyorum ben bu ayarı. Şimdi tabloya geçelim. Tekrar. Filament ayarını zaten daha demin yaptık. Şimdi sıra e, bir dakika isterseniz şuradan bir şeyi de bir yapalım. İptal de bu şeyi açıyor. <laughs> Eyvah şimdi yine şeyi açacak ama olsun, hemen direkt kapatırız. Şimdi zaten kısa olarak şuraya koymuşlar dolguyu, işte destekleri, e, destekleri nasıl seçeceğinizi. Birazdan zaten şimdi ana şeyi geleceğiz. Belki şimdi yine kullanım rehberini açacak bize. Buradan da bakabilirsiniz. Yani videoda benim videomdan da bakabilirsiniz. Ben illa zorlamıyorum benden bakın diye. Şimdi buradan ekle. Buradan bir tane model ekliyorsun. Mesela e, bu diğer videoda kullandığımız bir tane kalp var. O yani biraz çok spoiler vermeye başladım videolarda. Ama ne bileyim başka şimdi model arasam özel şeyler var bilgisayarda, onlar gözükecek. Babamın özel dosyaları olabilir. Bilmiyorum. İşte şifrelerle alakalı dosyalar olabilir. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Onları göstermek de istemiyorum. Babamın yazılımcı olduğu için bir projeleri falan da olabilir. Onu da göstermek istemiyorum. O yüzden çok aşağı inmeyeceğim. Şimdi modelimizi ekledik. Bu videomuzda kullandım. Hatta ben bunu bastım. Şöyle bir model. Kalp. Bunun için oklar falan geçiyor ama bunun diğer videomuzun konusu. Ben niye hepsini söylüyorum? Tamam. Şuradan işte modeli silebiliyorsunuz. Bakın hatta sil. Delete tuşuna basınca silinir. Bir dakika, o zaman şunu kontrol C yap. Şöyle yap. Heh. Kontrol V. Heh. Şunu koy. Bas. Delete'ye bastığım anda silindi. Gördünüz mü? Tekrar şunu tabloya alalım. O özelliğini tanıttık. Silme, ekleme özelliğini tanıttık arkadaşlar. Sırada bir diğer özelliğimiz var. Şu taşı. Bunu sağa, sola, aşağı, yukarı her alta kaydırabilirsiniz. Mesela şu çok az çok az bir şey şöyle de yapabilirsiniz. Şu, şunu kapat. Şöyle ha. Böyle şunu, çünkü şuradan yazı çizgi çekiyor. Test olarak bir çizgi çekiyor. Yani lidar sensörüyle onu kontrol ediyor lidar çizmiş miyim diye. Bir de üstündeki zaten çapakları temizlemek için de kullanılıyor. Ha. Bunu ortaya alalım. Şimdi şuradaki bir diğer özelliğimiz işte ölçeklendirme. Mesela ben bunu istersem küçültürüm. İstersem şöyle daha da büyütürüm. Bakın şöyle yapalım. Şöyle. Heh. Şöyle tekrar ölçeklendire gir. Şöyle yukarıdan doğru büyütürsün mesela. Mesela çok büyük bir şey oldu mesela. Ondan sonra işte istersem şuradan e, döndürebiliriz. Çevir mesela. Çevirebiliriz. Şuradan tam şey yapayım ki kötü olmasın. Şöyle işte döndürebilirsiniz. Ben şu daha deminki ayarını sıfırda bırakalım. Heh. Düz olsun. Bu da işte e, bunu şeye böyle diyelim yukarı kaldırırsanız. Şöyle yap mesela.
Basalım. Şöyle. Heh. Şu an bu tabloyu e, direkt bu ayarların içinde olduğum için ona izin vermiyor. Bu şey işine yarıyor. E, bu tablodan tam yapıştırmasına yarıyor. Yani tabloya yüzeyine yerleştirmesini. Bunu ölçebiliyorsunuz bak. Şunu şöyle sağ fare özellik seç falan. Buradan bir, bir şey mesela bir şeyi seçersiniz veya şurayı ölçebilirsiniz. Ondan sonra şurayı da ölçebilirsiniz. Mesela şu yani otuz sekiz nokta kaç derece falan filan yazdı işte. Burası böyle. Burada yazdırmanın ön izlemesi. Bakın gösterecek hatta şimdi. Yani şöyle. Burada e, dilimleme gibi bir şey bu arkadaşlar. Heh. Burada zaten ben anlattım. Hizala var. Heh. Hizala zaten çok önemli. Bir dakika şunun boyutunu küçültelim. Biz bunu çok büyüttük. O yüzden bir, bir takım sıkıntılar yaşanabilir baskı sırasında. Zaten bunu basmayacağız ama bastım çünkü. Gerek yok ama. Ben şunu şöyle heh, normal boyutuna getireyim. Heh. Tamam. Takım yalanlar. Ben onu bastım. Hiçbir şey, hiçbir şey yok. Bir zararı yok bu takım yolu algılamasının. Heh. Şu hizalı. A tuşuna basınca hizalı. Bakın tam ortaya hizaladı. Burada işte şöyle şuna basıp şöyle yaparsanız yine aynı. Şöyle bu ikisi zaten eş, aynı tuşlar. Yine hizalı mesela şöyle yap. Bakın yine hizalıyor ikisi de. Şimdi burada kopyala, kom, bak kopyala, yapıştır dedim. Aynısından iki tane geldi. Ondan sonra delete yapalım. Boş boş durmasın orada. Şurada nesneleri bölebiliyor bu ortadan ikiye falan e, parça parça basmak için. Katman yüksekliği. Buradan bir dakika şuna mesela basalım. Şöyle heh. Böyle ayarlayabilirsiniz bunu da. Güzel özellikler. Şimdi bu buraya artık yani bir de şunlar var. Mesela bir geri al yaptığımız değişikliği, sonra yaptığımız değişikliği ileri al gibi. Şuradan e, arama butonu var mesela. E, ne arayalım? Filament diyelim. Mesela filament diye bir dakika aramadı. Heh geldi. Şablon filamenti diye falan filan geldi. İptal basalım. Şimdi şuraya baktık. Hemen işte baskı ayarlarına baktık. Filamentlere baktık. Printers'a baktık. Ee, ondan sonra Print Tables. E, bu şeyi zaten Print Tables'ı bilirsiniz. Bunun e, bu, bu yapımcıları aynı olduğu için veya e, o sponsor muydu hatırlamıyorum. Bunu üç D modelleri hızlıca şuraya aktarabilirsiniz. Prusa Slicer'ın da böyle güzel özellikleri var. Yani fiziksel olarak da yazıcıyı, yazıcınızı seçebilirsiniz. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, böyle anlatım videolarının daha çok daha e, fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.